Tekrarlayan tüp bebek başarısızlıklarında kadınlarda trombofili dediğimiz pıhtılaşma sorunu tespitinde otuz beş yaşı üzerindeki kadınlarda rahim içindeki kan akımlarının azalma olasılığı yüksektir. Bu durumlarda rahim içinin histeroskopi denilen teleskoplarla izlenmesi önem kazanır. Bu kişilerde, bu kadınlarda rahim içinde kanlanma alanlarının düşük olduğu gözlenirse özel bir teknolojiyle rahim içinin embriyoyu alabilmesinde artma sağlanmaktadır. Bu işlem esnasında rahmin tepe noktasına ve gömülmenin sağlandığı rahim çatısına makasla yapılan çeşitli kesiler, kesilerin özel olarak ve simetrik olarak özel bölgelere yapılması gereklidir. İyileşme sürecinde oraya bazı hücreleri çekmekte ve ondan sonraki bu işlem sonrasındaki iki ile dört ay arasında buraya embriyo transferi yapıldığında embriyonun gömülmesine katkıda bulunmaktadır. Rahim içine müdahale, rahim içi injury denilen bu sistemde özel hastalara uygulandığında, hele hele gebelik aşısıyla birlikte uygulandığında gebelik oranlarında seçilmiş hastalarda çok önemli gebelik artımı sağlamaktadır. O zaman bu model özellikle ileri yaşlarda, tekrarlayan gebelik kayıplarında, tekrarlayan tüp bebek başarısızlıklarında veya rahim içinde çeşitli nedenlerle oluşan problemlerden sonra uygulandığında gebelik oranını arttırmakta, düşük oranını azaltmaktadır. Lütfen bu konu hakkında doktorunuza sorunuz, bilgi alınız, gerektiğinde uygulanmasına katkıda bulununuz.